Tutuklu hükümlüyü kapsamıyor. Tutukları hiç kapsamıyor. Yani bunun çok açık iktidarın kendi yandaşlarına bir af hazırladığı ve bu affın da uygulamaya koyuldu. Bu çok açık ortada. Net olarak bu görülmüş oldu. Biz 7 gün boyunca da bütün tartışmalarda hem hukuk maddeleri açısından hem siyasi olarak bunların hepsini mecliste anlattık. Mecliste anlatmamızın anlamı şu, şöyle düşünmüyoruz elbette. Biz orada Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine bunu anlatacağız da onlar bunu anlayacak ve kabul edecekler, görüşlerini değiştirecekler diye bir fikrimiz kesinlikle yok. Çünkü o milletvekillerinin orada ellerini kaldırıp indirmekten ve bir sayı oluşturmaktan başka maalesef herhangi bir etkileri yok. Tek adam yönetimi sarayda orada oluşturmuş olduğu hukuk masası aracılığıyla aslında bu teklifi hazırlamış. O hukuk masasının başında kimlerin olduğunu da biliyoruz bizler. O teklif hazırlanmış, gelmiş milletvekillerinin önüne, adeta onlar bir noter vazifesi görüyorlar. Ve işin o teklifi getirdiler ve elleri kaldırarak kabul ettiler. Ama biz tarihe bunlar belge olsun diye elbette ki bunları söyledik ve elbette ki hukuki ve siyasi mücadelemizin bir parçası olduğu için bütün bunları anlattık. Çok kapsamlı bir şekilde anlattık. Bakın mesela Osman Kavala ya da Selahattin Demirtaş aslında tutuklular içerisinde bu teklifte serbest kalması gereken insanlar. Çünkü haklarında şu anda kesinleşmiş bir hüküm yok. Ama onlar işte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi figürler, siyasi aktörler ve sivil toplum ve mücadelesini sürdüren insanlar serbest kalmasınlar diye zaten bütün bu kare kapsam dışında tutmayı öngörmüşler. Son anda bir değişiklik maddesi getirdiler ve bu MİT mensubu ya ilgili haberi yapmış olan Oda TV ve Yeni Yaşam'dan şu anda tutuklu olan gazetecilerin cezaevinden çıkmaması için son anda bir madde değişikliğiyle orada bir madde ihdası yaptılar ve onların kalmasını da içeride sağladılar. Yani tam bir intikam yasası. Muhalifler, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına muhalif olanlar çok geniş bir yelpaze. Onların hepsi cezaevinde kalmaya devam edecek. Muhaliflere af yok ama ne kadar organize iş yapmış olan hırsızlık, dolandırıcılık, cinayet, kadına yönelik şiddet, çocuk pornosu, çocuk istismarı vesaire gibi çok geniş bir yelpazedeki insanlarla ise dışarı çıkmasını sağlamış oldular. Aslında işin özeti bu denebilir.
Tahliye intikam yasası diyorsunuz, çok önemli ve 90 bin hükümlü tahliye ediliyor artık, yasa yürürlükte ve tahliye Dermaşan'ın 90 bin hükümlü tahliye ediliyor. Hatta bugün de sosyal medyadan kadınların çığlıkları yükseldi. Bununla beraber kadına yönelik şiddet de artacak şeklinde ama diğer yanda muhaliflerin cezaevinde olma süreci devam ediyor. Muhalefet mi mecliste bunu çok fazla dile getirdi ama duyulmadı. Yasa sayısal çoğunluk üzerinden çıktı uygulamada. Şimdi Anayasa Mahkemesi süreci var. CHP Anayasa Mahkemesi'ne götürecek. Anayasa Mahkemesi'ne olası bir iptal kararı kapsamı genişletecek şekilde alacağı bir iptal kararı sizin taleplerinizi yerine getirir mi? Ne diyorsunuz? Anayasa Mahkemesi'nden ümitli misiniz ki CHP haftaya başvuruda bulunuyor. Muhtemelen biraz süre geçirecek ve o süre koronavirüs tehlikesi nedeniyle cezaevleri açısından çok daha aleyhte olacak ama yüksek mahkeme sizce bu talepleri karşılayacak mı? Karar alabilir mi? Şimdi bunu tabii göreceğiz önümüzdeki günlerde. Fakat unuttuğum bir şeyi daha ekleyeyim. Yani o kadar da büyük bir vicdansızlık var ki bu iktidar partilerinde gerçekten. Şimdi biz en son bütün bunları tartıştık ve dedik ki onlara. Anladık çünkü şöyle bakıyorlar. Bunlar diyorlar terör suçlusu. Bize siyasi suçlu olduklarını anlattık. Yani bir suç işlemediler bizim açımızdan ama bunu terör suçlusu olarak nitelendirmek mümkün değil de bunlar siyasi suçlu kategorisinde ancak değerlendirilebilirler. Evrensel ilke arasından baktığımızda diye bunu anlattık. Bu işin bir kenara koyalım. Bir diğeri şu. Çok sayıda hasta ve yaşlı hükümlü ve tutuklu var. Yani tam rakamı şimdi şöyle bilemiyorum, hatırlamıyorum tam rakam ama 400 civarında ağır hasta ve tutuklu var. Toplamda 1300 kişi olur. 400 civarındaki yerin ağır hasta ve yaşlı olduklarını söyleyeyim. Biz en sonunda dedik ki bakın koronavirüs salgını var. Ağır hasta ve yaşlı olan insanlar var ve bunların bu koronavirüs salgınında bunu atlatmaları mümkün değil. Kronik hastalar var, içinde çok ağır hasta olanlar var. Yani yaşamlarının son dönemine gelmiş olan birçok insan var. Dedi ki hiç olmazsa bunlara bir istisna uygulamadan, yani 70, 75, 80, 85 yaşında insanlar var. Bunlara bir istisna uygulamadan hiçbir sebep nedeniyle salınması sağlansın diye bir tartışma yürüttük. Yani bir tek adım atmadılar bu konuda. O kadar vicdansızlar. Yani insanlar cezaevinde ölsün ama evinde ailesinin yanında son günlerini geçirmesin. Bu kadar intikamcı bir anlayış Burada bir son hazırlayı vardır. Evet. Bu yüzden ya da hala sunmalı bile çocuklarla ilgili bir düzenleme var. Sizin söylediğiniz siyasi hükümler açısından mı? Onu hızla somutlaştırabilir miyiz? Evet, orada da istisna uyguluyorlar. Yani yine şöyle terörle mücadele kanunu kapsamında yargılanmakta olan ya da ceza almış olanları istisna olarak değerlendiriyorlar ve kapsam dışında tutuyorlar. Ama bunlar da yaşlı ve hasta, dediğim gibi çok sayıda böyle var. Anlatamadık bunu. Yani 70, 75, 80 yaşındaki insanlar ne yapabilirler bugün artık hayatlarının son aşamasında, hele hasta oldukları için ve kronik sorunları olduğu için bunu bile göz ardı ettiler. Yani o kadar diye gözleri kararmış, o kadar ağır bir intikam, o kadar büyük bir düşman hukuku uygulaması ve anlayışı var ki gerçekten inanılır gibi değil. Yani tarihe çok ağır bir miras bırakmış oldular. Ve yani bakın bu meclis geçtiğimiz yılları kastederek söylüyorum. Nasıl Deniz Gezmişleri idama mahkum etmiş olan meclis tarihe kara bir leke olarak geçtiyse ve onlar her zaman hatırlanacaksa, o elini kaldırmış olanlar her zaman hatırlanacaksa, işte bu dönemde de bu karara oy vermiş olan, bu kararın çıkmasını sağlamış olan, bunun için uğraşmış olan bütün milletvekilleri, o fotoğrafları çektirmiş olan bütün milletvekillerin tarihe kara bir leke olarak geçecekler ve aileleri, onların çocukları, torunları utanç duyacaklar bu alınmış olan karardan ötürü. Şimdi Anayasa Mahkemesi meselesine gelince biz hukuken bizim uzmanlığımız şimdi bu kadar çok çok sert eleştirilerde bulundunuz. Çünkü sizin bu kadar sert eleştirilerde bulunmanızın bir nedeni var. Çünkü cezaevlerinde büyük bir felaketin yaklaştığını söylüyorsunuz. Meclis sürecinde de buna sürekli ifade ettiniz. Orayı da bunu bir dinleyelim. Cezaevlerinde durum nedir? Koronavirüs salgını üzerine nasıl önlemler alınıyor? Size cezaevlerinden gelen talepler, çığlıklar nedir? Oradaki gözlemlerinizi de aktarır mısınız? Tabii biz bu tartışmalar sırasında, meclisteki bu 70 saatlik tartışmalar sırasında bize sürekli cezaevlerinden de telefonlar geldi, tutuklu ve hükümlü ailelerinden bilgiler geldi. Kimi zaman koşullarına dair, kimi zaman karşı karşıya kaldıkları sorunlara dair aktarımlar geldi. Biz de bunları bu tartışma içinde kayıtlara da geçmesi için hepsini aktardık. Hiçbirini eksik bırakmadık. Ki bir yerde bunu zaten Adalet Bakanı da doğruladı. Hatırlarsanız Adalet Bakanlığı'nın da verdiği rakamlar vardı. O daha çok açık cezaevleri için verdi ama bize gelen bilgiler Kapalı cezaevlerinde de sorunlar olduğu doğrultusunda, vakaların pozitif çıktığı doğrultusunda hem tutuklu hükümler arasında var hem de cezaevinde çalışanlar açısından da var bu tür vakalar. Biz bunları hepsini teker teker aktardık ve takip de ediyoruz zaten. Devam ediyoruz bunu takip etmeye. Çünkü şunu görüyoruz. Cezaevindeki insanların yaşam ve sağlık hakkı her insan gibi vardır. Hiç tartışmasız ve devletin güvencesi altındadır. Dolayısıyla iktidar cezaevindeki insanların sağlık ve yaşam haklarını sağlamak zorundadır. Onlar tutuklu ya da hükümlü oldukları için insan haklarından muaf tutulmazlar. Böyle bir şey yok dünyanın hiçbir tarafında. Dolayısıyla biz bunun takipçisi olacağız. Koşulların iyi olmadığını bizler biliyoruz. İktidar da biliyor aslında. Yani düşünün, siz bir taraftan sosyal mesafe diyorsunuz. Bütün her gün, her saat televizyonlardan, bütün yayın organlarından bunu anlatıyorsunuz. Ama sonra cezaevinde bir koğuşta insanlar 30 kişi, 40 kişi bir arada kalıyorlar. Yani bunun sosyal mesafe olmadığı açık. Şimdi biz ona söyledik. Mecliste herkes maskelerle oturdu, bütün bu tartışmayı yaptı. Cezaevinde insanlar maske kullanamıyorlar. Çünkü kimin yerlerde yok, kimi yerlerde parayla satılıyordu ve cezaevinde olan tutuklu ve hükümler bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net ilettiler. Şimdi işte dezenfektan meselesi, o meclisteki sıraları üstünde dezenfektanlar vardı. İkide bir dezenfektan ya da kolonyayla herkes elini temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. Şimdi dolayısıyla bu açıdan baktığımızda insani olarak da hukuki olarak da kabul edilebilir bir durum değil. Biz bunu çok açık bir şekilde ilk andan itibaren anlattık ama onların öyle bir derdi yok. Yani onlar, bakın bir örnek vereyim size. Sizin görüntülerinize de geçtiği için şimdi tekrar hatırladım. Biz orada tartışma içinde sorduk. Dedi ki bu yani mesela İdris Baluken dedik. İdris Baluken yıllarca bu mecliste grup başkan vekili yapmış. Oradaki halen diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölsün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölsün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Kürt düşmanlığı ve muhalif düşmanlığı gözlerine öyle karartmış vaziyette ki yani ölsün diye biliyorlar. Tabii büyük bir olay çıktı bunun üzerine mecliste. Bu, nasıl öyle bir şey söylersiniz diye, ama zihniyetleri bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin ölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik bir politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın, yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürür? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetteler.
İktidarı kaybetmemek için, koltuklarını, imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır, her türlü hukuku çiğnemeye, her türlü demokratik teamülü ve kuralı yok saymaya, her türlü insan haklı özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar. Böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu içler acısı bir şey. Yani Türkiye'de siyasi tarih açısından baktığımızda, bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten gözünü bu kadar karartmış, bu kadar büyük hukuksuzluk ve bu kadar büyük adaletsizlik yapmakta olan bir iktidar sanıyorum yakın tarihte olmadı. Bunlar tam bir zalim olmuşlar. Zulmeden pozisyondalar. Bu çok açık ortada. Şimdi siz diyorsunuz çok ağır eleştiriler yapıyorsunuz diye. Ama ağır değil, emin olun, bu söylediklerimizi biz orada yüzlerine de söyledik. Yani bunu arkalarından söylemedik. Aynen bütün bunların hepsini kürsüden çıktık, yüzlerine tane tane anlattık. Anlamamaları mümkün değil. Ama maalesef.